Konuşacak mısın? Efendim. Sevgili arkadaşlar, değerli hemşehrilerim. Dokuzuncusunu yaptığımız geleneksel hale getirdiğimiz Sivrihisar Bayramlaşma Töreni'ne hoş geldiniz. Bu zamana kadar bu bayramlaşma törenimizi Dört Yol Nasır tesislerinde, Dört Yolda Ahmet Sezer'in tesislerinde, Çini Restoran'da, Kaytan Şirketler Grubu'nda, Uçak Park'ta ve en sonunda dokuzuncusunu Cumhuriyet'in canlı tarihi, canlı şahidi Zaima Konağı'nda yapıyoruz. Bugün insanlar evet burada tarihini yaşıyor. Geldiler, konağımızı ziyaret ettiler, resimler çekindiler. Çoğu burayı merak ediyordu. Sayın Başkanımdan rica ettik. Sağ olsun bize burayı açtı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bir eksikliği giderdiğimizi zannediyorum. Bu dokuzuncusu oldu. İnşallah bu devamlı bu şekilde devam edecek. Ramazan bayramında olsun, Kurban bayramında olsun, bayramın ikinci günü. Genelde öğleden sonra uygun bu saatlerde bu şekilde bir şey yapıyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Necmi Bey.
Gerek yok. İyi. Tüm hemşehrilerim ben de bayramını kutluyorum. Herkes buraya geldiği için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Özellikle Sivrihisar ve Köyleri Derneği'nin çok yüksek katılımı, siyasi partilerin, derneklerin yöneticileri ve başkanları. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiler. Bizim tek bir hedefimiz var. Sivrihisar. Sivrihisar'ın ismini ulusal veya uluslararası düzeyde bir marka haline getirebilmek. Biz Şenol Bey'le beraber bunu yapmaya çalışıyoruz. Ben fikirsel, Şenol Bey de görsel anlamda Sivrihisar'ı ne kadar tanıtırsak, bir değerini ulusal ne kadar düzeye getirebilirsek bunun mücadelesindeyiz. Tek bir hedefimiz var, Sivrihisar Partisi. Burada tüm siyasi partilerden insanlar var. Bu insanlar da tek amaç uğrunda burada. Bunun adı da Sivrihisar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başkanım, siz de bir, evet, Fikret Başkanım. Tabii. Belediye Başkanım. Biraz ses şey çıkarsa tabii. Bu taraftan da Kemal Özcan var o zaman.
Aziz Sivrihisarlılar, beyefendiler, hanımefendiler, sevgili gençler.
Bugün burada Kurban Bayramı etkinlikleri doğrultusunda derneklerimizin Şenol Bey'le diğer arkadaşlarının geleneksel olarak düzenledikleri bayramlaşma töreninde bir arada bulunuyoruz. Ben Şenol Bey'e, Necmi Bey'e ve onun arkadaşlarına bu ortamı sağlayıp bizi bir araya getirdikleri için şahsım adına minnetlerimi ve teşekkürlerimi sunuyorum. Çok değerli hemşerilerim, bu üzerinde bulunduğumuz konak çok önemli bir konak. Tarihin yazıldığı, Türk milletinin benliğini kazandığı çok önemli Sivrihisar'ımızın konaklarından bir tanesi. Ulu Önder Atatürk ve onun silah arkadaşları kurtuluş planlarını yaptıkları ve 24 Mart 1922'de ilk defa Ankara dışında Atatürk'ün başkanlığında Bakanlar Kurulu bu konakta toplanarak çok önemli olan Yunanlı'nın ülkeyi terk etme koşuluyla burada alındıkları çok önemli bir konak ve burada bir tarihi hep beraber birlikte yaşıyoruz. Değerli hemşehrilerim, bugün burada bu topraklarda doğmuş, burada yaşamış ancak iş aş uğruna ülkemizden ayrılmış, gelinler kazanmış, damatlar kazanmış ve bugün de bu mutlu günde, bayramda hep beraber tanışma ve bu tarihi iade etme imkanına sahip oldular. Tabii burada birçok siyasi partilerin değerli başkanları, sivil toplum örgütlerinin çok değerli başkanları, bu arada Sayın Nasrettin Hoca Belediye Başkanımız, hep bir aradayız. Herkesin amacı belli. Necmi Bey'in de ifade ettiği gibi Özde Sivrihisar, Sivrihisar'ın kalkınması, Sivrihisar'ın geliştirilmesi, Sivrihisar'daki tarihin ayağa kaldırılması. Tabii Sayın Belediye Meclis üyelerimizle biz de elimizden geldiğince bu tip konakları, Zaima Konağı olmak üzere diğer konaklarımız ay sonunda hizmete girecek, memleketimizin yetiştirdiği devlet sanatçısı Metin Yurdanur Bey'in inşallah heykellerini getirmek suretiyle heykel müzemiz açılacak. Kilisemiz bitti. Yanında tabii düzenlemede aksamalar var. Bununla ilgili Sayın Valimiz ilçemizi ziyaret etti. Birçok meclis üyemiz ve Sivrihisar halkının ileri gelenleri bizle beraber oldular. İnanın Vali Bey de Sivrihisar'a karşı düşüncelerini ifade ederken burada bir tarihin yattığını bizatihi gördü, gözledi. Tabii Sivrihisar marka olacak denildi.
TÜRSAB Sayın Genel Başkanı, Sayın Meclis Üyelerimiz çok iyi hatırlarlar. 2,5 senedir peşinde idik ve 15 gün önce ilçemizi ziyaret etti. Ve yanında İstanbul, Ankara'nın önde gelen ajantalarla beraber ilçemizi ziyaret ettiler. Söylediği söz şuydu. 2,5 senedir peşinde olduğumuza haklılığımızı ifade ederek inanın arkadaşlar kendi adıyla Sivrihisarlardan özür dileyiniz dedi. Ve gidişinden sonra turizmde markalaşma, içeride ve dışarıda yeni basılacak kitaplar, dergiler ve TÜRSAB'ın yeni yapacağı yatırımlarla beraber, tabii bugünlerde bu konakları, tarihi eserleri güncel aşamıyoruz. Onlarla beraber yapacağımız anlaşmalardan sonra Sivrihisar'ımızda büyük bir turizm patlaması olacak ve dünyanın merkezi inşallah Nasrettin Hoca'nın kızı ve kendisinin türbe mezarları da bitti. En kısa zamanda temellerimizi atacağız. Bu ilçeyi tanıtacağız. Benim heyecanım, benim hırsım hiç kimse alınmasın, Beypazarlı olabilir, Safranbolu olabilir, tarihi yerleşkeler olabilir ama biz geç kalmışız. Ben de burada sizler huzurunda hatalı olduğumu ifade etmek istiyorum. Ancak böyle bir araya gelirsek, el ele verirsek, sivil toplum ve örgütleri beraber olursa, siyasi partiler el ele verirse Sivrihisar'ı hak ettiği yere taşıyacağız. Ben tekrar bayramınızı hepinizin tebrik ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı ilçemize tekrar minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Kurbanlarınızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Haydi Sivrihisar ileri diyerek saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.
Sayın Fikret Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Nasrettin Hoca Belediye Başkanımızı mümkünse iki kelam etmesi için çağırıyorum. Sayın Başkanım.
Öncelikle bu ortamı bize yaratan Necmi Bey'e, Şenol Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz. Böyle birlik, beraberliği bir araya getirmekte. Gerekenleri başkanım konuştu. Yani Sivrihisar'da hep beraber el ele olursak, çoğu şeyler geçmişte olsa da, geç kalınmışsa da bundan sonra iyi bir yol alacağımıza inanıyorum. Uzaktan ve yakından gelen herkese bayramını kutluyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Sayın Başkanım çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar şimdi içerimizde siyasi parti temsilcileri de var. Biz buraya siyaset yapmaya gelmedik. Hepimiz buraya bayramlaşmaya geldik. Sivrihisar için toplandık. Sayın Belediye Başkanlarıma söz verdim. Sayın Kaymakamımı kaç kez telefonla aradım, ulaşamadım.
Yani evet.
Şimdi Sayın Kaymakamımız teşrif edecekti.
Ya ulaşamadım. İzindeymiş. İzindeymiş, evet. Evet.
İlk defa izine gitti. Olsaydı o da burada olacaktı.
Evet. İzindeymiş, kendisine ulaşamadım.
Kendisinin de selam hürmetleri var.
Biz hiç kimseyi bizzat birebir telefonda çağırmıyoruz. Hepiniz sanal alemde, sanal ortamda benim çağırdığım, arkadaşlarımın çağırdığı kişilersiniz. Yani dediğim gibi biz burada siyaset yapmaya gelmedik. Birlik beraberlik olmaya geldik. Burada sivil toplum kuruluşlarının arkadaşlarına da söz vereceğim. Sayın Sivrihisar ve Köyler Derneği Başkanımız Sayın Yusuf Bey'e.
Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın Hemşerim, öncelikle hoş geldiniz. Benim ismim Yusuf Özek. Yaklaşık 10 aydır Sivrihisar ve Köyler Yardımlaşma Derneği Başkanlığı'nı yapıyorum. Şu ana kadar gerçekten şu topluluk, gerçekten güzide bir topluluk. Öncelikle geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sağ olun. Özellikle 9.sunu düzenlediğiniz şeyde Şenol Bey'le Necmi Bey'i tebrik ediyorum. Böyle bir organizasyon yapıyor. Bundan sonra da bunun daha da büyümesini istiyoruz. Şu anda bizim derneğimiz Emek Mahallesi'nde biliyorsunuz. Bizim iki tane amacımız var. Özellikle bu konuda sizleri bilgilendirmek istiyorum. Bir, Sivrihisar'ı ayağa kaldırmak. İkincisi, Sivrihisarlı insanımızın büyük çok sorunları var. Bunları nasıl çözebiliriz? Maalesef şu var Sivrihisar'da. Hep eleştiri, hep eleştiri. Kime dinlerseniz eleştiri. Kardeşim şu eleştiriyi bırakalım. Sivrihisar'a ne verebiliriz? Sivrihisarlı çocuğumuza, geleceğimize ne verebiliriz? Bunu düşünelim. Artık eleştiriyi bırakalım. Birlikte olalım. Şu eleştiren arkadaşlar toplansın bir yere. Tamam mı? Aralarında bir fikir birliği yapsınlar. Belediye başkanı mı olacak? Maalesef şu Eskişehir'de Sivrihisarlar yatırım yapmıyor. Bunu Sivrihisar'ı nasıl geliştirebiliriz? Birincisi turizm. Eğer biz bu Sivrihisar'ı marka yapmak istiyorsak turizmi ön plana çıkarmalıyız. İkincisi üniversite var. Bunu ön plana çıkarabiliriz. Başka türlü Sivrihisar büyüme bir şekli yok. Daha sonra Emek Mahallesi'nde mesela derneğimiz var. 40-50 bin kişi var. İşsizlik var, burs sorunu var, erzak ihtiyacı olanlar, bunlara ulaşamıyoruz. Siyasi gücümüz yok. Şu ana kadar 10 tane dernek, 2 tane vakıf birleştik biliyorsunuz. Ama burada da ufak çatlaklar oluşuyor. Yani Sivrihisar'daki derneklerde, Eskişehir'deki derneklerde birleşsin, bir güç birliği yapalım. Eskişehir'de 130 bin üye var. Fakat bakıyorsun doğru düz milletvekilimiz yok. Herhangi belediye başkanımız hani yardımcı olacak güç var diyoruz fakat bu da yok. Lütfen şapkamızı önüne koyalım. Partisi önemli değil. Sivrihisar'a kim hizmet edecekse gerçekten ona da destek olalım. O da bu birlikteliği iyi sağlasın. Öyle bir arkadaşı tercih edelim artık kim olursa. Biz sonuçta bir derneğiz. Eğer bunu gördüğümüz sürece köylerde, Sivrihisar'da, Eskişehir'de destek versin. Benim düşüncelerim böyle. Öncelikle tümünüzün bayramını kutluyorum. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Eskişehir Sivrihisarlar Derneği Başkanımız Sayın Burhanettin Bey'e söz veriyorum. Her tabii uygun görse buyurun.
Önce bizi bu mübarek günde buluşturan arkadaşlarıma emeği için ben çok kısa konuşma yapacağım.
Orada. Abi buraya gelirsen dışarıdaki arkadaşlar da durur. Daha güzel olur.
Emeği için teşekkür ediyorum.
Efendim?
Şahsım ve yönetim kurulum adına hepinizin mübarek Kurban Bayramı'nı kutluyor. Allah nice bayramlara sağlık ve sıhhat içinde eriştirmesini temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Oldu. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar Burhanettin Bey'e çok teşekkür ediyorum. Eskişehir'deki Sivrihisarlar Derneği Başkanımız. Şimdi Sivder Başkanımız Sayın Süleyman Bey, Süleyman Özmen'i.
Öncelikle bu toplantıyı organize eden arkadaşlarıma huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Sivder olarak bizler de elimizden geldiğince diğer derneklerle beraber ortaklaşa bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bunun bir başlangıç olacağına ve bunun ben ilerleyen zamanlarda daha başarıya ulaşacağına ben kendi adıma eminim. Tabii bu hep birlik ve beraberlik içerisinde olacağı için bizim çok geniş kapsamlı bir katılım olarak bir birlik beraberlik sağlamamız gerektiğine inanıyoruz. Söylenenleri başkanım ve diğer konuşmacılar gereken şeyleri söylediler zaten. Ben de Sivder olarak buraya kadar geldiğiniz için herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. İyi bayramlar olsun.
Arkadaşlar Sivrihisar dışında Sivrihisar'la ilgili benim bildiğim iki tane derneğimiz var. Birisi Ankara Sivrihisar Derneği, birisi de Bozüyük Poster. Boster Başkanımız Sayın Taner Bey'i rica ediyorum.
İlk önce yönetim kurulum adına tüm katılıcıların bayramını kutluyoruz. Biz gurbetteki Sivrihisarlıyız, evet hakikaten. Ve bunun acısını da 10 ayda çektik. En büyük şeyimiz bizim dernek olarak bütün siyasi partilere eşit olmak. Ve başarılı olmamızın en büyük sebebi de bu arkadaşlar. Biz Sivrihisar için varız. Her siyasi partinin kapımız açık ve her siyasi partide buyur gelebilir. Ama bizim bütün şeyimiz, çalışmalarımız Sivrihisar üzerine. Bayram öncesi 20 tane Bozüyük'te gariban öğrencimizi giydirdik. Ve her şeyimiz Sivrihisar şeyine. Bu şeyi bayramlaşma şeyini yapan Necmi Bey'e ve Şenol Bey'e çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar burada bir arkadaşımız daha var. Dernek başkanı ama kendisi siyasi olduğu için kusura bakmayın. Siyasete girmeyeceğiz. Onun için Ahmet Bey kusura bakmayın, size söz vermeyi düşünmüyoruz. Çünkü artık biz burada siyaset yapmıyoruz. Biz siyaset üstüyüz. Hep biz siyaset üstüyüz. Kusura bakmayın.
Yine de bir teşekkür etsin.
Tabii yine de teşekkür ederim ama bir teşekkür konuşması yapabilirsiniz. Buyurun.
İhtiyacda
Sayın Sivrihisar Belediye Başkanım, Sayın Nasrettin Hoca Belediye Başkanım, siyasi partilerimizin ve sivil toplum kuruluşlarının kıymetli başkanları ve yöneticileri, Sivrihisar'a gönül vermiş can dostlarım, hepiniz hoş geldiniz Sivrihisar'ımıza. Benim ismim Ahmet Emre. Merkezi Sivrihisar'da bulunan Sivrihisar ve Köyleri Birliği Derneği Genel Başkanıyım. Hepinizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Allah sevdiklerinizle beraber nice nice mutlu bayramlara eriştirsin. Allah bugünlerimizi aratmasın inşallah. Hepinizi kutluyorum. Bayramınız mübarek olsun. Hep birlikte ileri aydınlık günlere gitmek üzere. Hepinizi tebrik ediyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Arkadaşlar katıldığınız için herkese çok teşekkür ediyorum. Sayın başka herhalde içimizde sivil toplumu temsil eden başka bir arkadaşımız yok. Yani benim bildiğim varsa şey yapsın. Söz almak isteyen varsa ona göre konuşmak isteyen varsa söz verelim. Yok herhalde.